Merhaba arkadaşlar. Bugün kümeler konusunda en çok karıştırılan bölüm olan alt küme sorularına bakacağız. Birkaç pratik yöntem göstereceğiz arkadaşlar. Bunun yanında çok yakında K P S S'ye yönelik deneme sınavları da yayınlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bizleri desteklemek için kanalımızı takibe devam edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, sorulara başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci soruda alt küme mantığını anlamak için güzel bir soru. A kümesi verilmiş liste yöntemiyle A, B, C elemanlarından oluşuyor. Şimdi arkadaşlar kümesinin alt kümelerini gösterelim. Ee, bir kümenin alt küme sayısı, unutmayın arkadaşlar, iki üzeri n formülüyle. Burada n kümenin eleman sayısı. Yani şu küme için iki üzeri üç eşittir sekiz tane alt kümesi vardır deriz. Bir diğer mevzu, bir kümelerde bir de öz alt küme oluyor arkadaşlar. Onun formülü de iki üzeri n. Burada n yine öz e, eleman sayısı. iki üzeri n eksi bir ise bu kümenin öz alt küme sayısı. Yani alt kümelerinden kümenin tamamını gösteren alt küme ayrılırsa bu öz alt kümelerini gösteriyor arkadaşlar. iki üzeri n'i ne, ne bulduyduk burada? sekiz. sekiz eksi bir, yedi tane de öz alt kümesi vardır A kümesini deriz. Şimdi A kümesinin alt kümelerini gösterelim. Unutmayın arkadaşlar, boş küme, boş küme her kümenin bir alt kümesidir. Bunun yanında her kümenin kendisi yine alt kümesi olarak belirtilir arkadaşlar. Şimdi diğer elemanları, diğer alt kümeleri nedir? Tek elemanın alt kümeleri vardır. Ee, her elemanı ayrı bir alt kümedir arkadaşlar bunun. Şöyle bir küme oluşturulabilir. B elemanlı bir küme oluşturulabilir alt kümesi olarak. C elemanlı bir küme oluşturulabilir. Tek elemanlı üç tane alt kümesi oldu. Toplamda sekiz tane alt kümesi olacak arkadaşlar. Evet, iki elemanlı alt kümelerini yazalım. A ile B'yi yazabiliriz. Bu arada alt kümelerde e, şunlar yer değiştirdiğinde durum fark etmez. Yani A virgül B alt kümesi ile B virgül A alt kümesi aynı şeydir. Evet, başka ne yazabiliriz? A virgül C deriz buradan. Buradan bir de B virgül C. Bu da bir alt kümesidir arkadaşlar. Toplamda sekizi yakaladığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane alt kümesi vardır. üç elemanlı bir kümenin arkadaşlar. dört elemanlı olsaydı on altı, beş elemanlı olsaydı iki üzeri beşten otuz iki tane alt kümesi vardır deriz. Öz alt kümesi ise şu kendisine ait olan e, alt kümeyi çıkardığımızda öz alt küme sayısıdır.
Evet arkadaşlar, diğer bir soru. Alt küme sayısı ile öz alt küme sayısının toplamı iki yüz elli beş olan küme kaç elemanlıdır? Alt küme sayısı neydi arkadaşlar? iki üzeri n. Öz alt küme sayısı neydi? iki üzeri n eksi bir. Bu ikisinin toplamı neymiş arkadaşlar? iki yüz elli beşmiş. Şimdi şöyle bir denklem oluşturduğumuzda şu eksi biri öbür tarafa göndersek iki üzeri n artı iki üzeri n eşittir iki yüz elli beş artı birden iki yüz elli altı. Şurada kaç tane iki üzeri var? iki tane arkadaşlar. Bunu ortak paranteze alırsak şöyle iki çarpı iki üzeri n eşittir iki yüz elli altı. Şuradan her iki tarafı ikiye böldük. İse dedik iki üzeri n eşittir yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz ikinin kaçıncı kuvvettir arkadaşlar? iki üzeri yedi eşittir yüz yirmi sekizdir. Buradan n, e, n eşittir yedi elemanlıdır deriz bu küme için. Evet, diğer bir soru. Eleman sayısı üç artınca alt küme sayısı iki yüz yirmi dört artan kümenin kaç tane elemanı vardır? Arkadaşlar ne okuyorsak onu yazıyoruz. Eleman sayısı üç artınca. Eleman sayısı neydi? N'yi gösteriyordu. N artı üç. Alt küme sayısı kaç artacakmış arkadaşlar? Alt küme sayısını şöyle gösteriyorduk. iki üzeri n. iki yüz yirmi dört artacakmış. Şimdi burada bilinmeyenleri bir tarafa toplarsak iki üzeri n artı üç, ee, bu bu tarafa eksi olarak geçti. Eksi iki üzeri n eşittir iki yüz yirmi dört. Üslü ifadelerde şunu ayırabiliyorduk arkadaşlar. İse dedik. iki üzeri n çarpı iki üzeri üç. iki üzeri üç eksi iki üzeri n eşittir iki yüz yirmi dört. Şimdi şurada iki üzeri n ortak parantezine aldığımızda iki üzeri n çarpı şuradan sekiz gelecek arkadaşlar. iki üzeri üç sekizdir. sekiz eksi. Buradan bir gelir. Eşittir iki yüz yirmi dört. Şurası yedi oldu. yedi çarpı iki üzeri n eşittir iki yüz yirmi dört. Buradan her iki tarafı yediye böldük arkadaşlar. iki üzeri n eşittir iki yüz yirmi dördü yediye bölersek otuz iki arkadaşlar. N burada beştir. beşi nasıl buldum? otuz iki demek iki üzeri beştir arkadaşlar. iki üzeri n eşittir iki üzeri beş. Tabanlar eşitse üstler eşittir. N eşittir. beş tane elemanı vardır deriz.
Evet, bir diğer kalıp soru arkadaşlar. A kümesi verilmiş liste yöntemiyle dört elemanlı alt kümelerinin sayısı. Arkadaşlar bu tarz sorularda kaç eleman varsa, mesela yedi tane elemanı var. Bunun kaç elemanlı alt kümelerini istiyor? yedi eleman. dört elemanlı. Hemen yedinin dörtlü kombinasyonunu buluyoruz arkadaşlar. Bunu da kısa yoldan nasıl buluruz? Ee, yediyi dörde kadar getireceğim payda. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört. Payda da ne yapıyorum? dördü açıyorum arkadaşlar. Alttakini açıyorum. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Şuradan sadeleştirmeleri yapıyorum. Şu üç ile iki şunu götürdü. Eşittir. otuz beş tane dört elemanlı alt kümesi vardır deriz. Aynı şu ilk sorudaki gibi. Arkadaşlar dört elemanlı alt kümelerini soruyor. Şurada eleman sayısı az olduğu için şu tarz yaparak hemen çözersiniz ama çok elemanlı kümelerde bunu kombinasyon yapmadan çözmeniz çok çok zaman alacaktır sınavda. O yüzden şu kombinasyon formülünü bilin. Evet arkadaşlar, diğer kalıp soru. Çok çok çıkan bir soru arkadaşlar. Bir liste yöntemiyle yine küme veriliyor. Bu kümelerin içerisinde e, işte elemanların bulunup bulunmama durumu soruluyor. Bununla ilgili pratik bir yol göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay. Şimdi önce e, kümesin alt kümelerin kaç tanesinde E bulunur demiş. Önce şu kümenin alt küme sayısını bulalım. Kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki üzeri yediden arkadaşlar yüz yirmi sekiz tane alt kümesi vardır deriz. Bu tarz soru modelinde şunu da çok iyi bilin. Şuradaki cümlelerde V derse arkadaşlar kesişim, kesişim veya derse birleşim, ee, ya da derse arkadaşlar ya da fark. Evet. Şimdi kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde E bulunur diyor. Arkadaşlar şu cümlelerde kaç tane harf varsa o kadar küme düşünün. Bir tane harf var. Venn şemasıyla tek bir küme gösteriyorum. E'lerin bulunduğu küme. Şimdi buraya X dedim. Bilmiyorum kaç tane. Şu da bulunmadığı evrensel küme düşünün. Buraya da X dedim. Şimdi iki x eşittir şu alt küme sayısını eşitliyoruz. iki x eşittir yüz yirmi sekiz tane alt küme. Buradan x ne gelir? altmış dört tane. Şimdi bulundukları altmış dört tane.
altmış dört. Bulunmadıkları da altmış dört tane arkadaşlar. Bu tarz sorularda bulunur, bulunmaz. Hep aynı sonuç çıkar. Vardır, yoktur. Bulunur, bulunmaz tarzında çıkar. Evet, B bulunmaz diyor. Bu da altmış dört tane arkadaşlar. Şöyle bir küme yapıyorsunuz. Şu B'lerin bulunduğu küme X, X, yine iki x eşittir yüz yirmi sekizden. B'nin bulunmadığı küme sayısı altmış dört. Evet, A bulunur, B bulunmaz. Bu tarz durumda ne yapacağız? İki tane harf var. Demek ki iki tane kesişen küme var arkadaşlar. Şu A'ların kümesi, şu da B'lerin kümesi olsun. A, B. Şurayı bilmiyoruz. X, X, X. Bir de her ikisinin bulunmadığı yere de X dememiz lazım. Kaç tane X var arkadaşlar? dört x eşittir. Alt küme sayısı kaçtı? yüz yirmi sekiz. dört x eşittir yüz yirmi sekizden. X eşittir ne yaptı arkadaşlar? otuz iki. Şimdi şurada her bir X otuz iki. A bulunacak, B bulunmayacak. Sadece şu kısım arkadaşlar. A bulunacak, B bulunmayacak. Yani tek X ne yaptı? altmış dört arkadaşlar. Hemen yazalım. Ha, otuz iki. Her X otuz ikiye eşit. A bulunur, B bulunmazların sayısı otuz iki arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. A ve C bulunur. V gördüğümüzde ne hatırlayacaktık? Kesişim. A ve C. Şöyle A ve C. Her biri X. Her bir X neydi? otuz iki. A ve C'lerin kısmı ne arkadaşlar? Şu kesişim kısmı. Buradan otuz iki tanesinde A ve C bulunur deriz. E veya G. Veya da ne hatırlıyorduk arkadaşlar? Şurayı unutmayın. Veya da birleşim. E veya G. Şöyle yaptım. E kümesi, G'lerin olduğu küme. Her biri X. Her bir X'in değeri neydi burada? otuz iki idi. üç tane X var veya da neyi görüyoruz arkadaşlar? Birleşim. üç tane X üç çarpı otuz iki yani. doksan altı tanesinde E veya G bulunuyor. D ya da F. İki tane harf var. İki tane küme yaptık. D kümesi, F kümesi. Her biri X, X, X. Dışarıya da bir X. D ya da F. Ya da da ne hatırlıyoruz arkadaşlar? Yani ya D olacak ya F olacak. İkisi aynı anda olmaz. Fark diye hatırlıyorduk.
iki tane x. Toplamı ne yaptı iki x'in? altmış dört arkadaşlar. D ya da F. Evet. F ve G bulunur. A bulunmaz. Bunda ne yapıyoruz arkadaşlar? üç tane harf gördük. Yani üç tane küme yapmamız lazım. F'lerin kümesi, G'lerin olduğu alt küme, şu da A'ların olduğu alt küme arkadaşlar. İsimlerini yazalım. F, G, şu da A'lar. Her birine ne diyoruz? Bilmediğimiz yerler X, X, X. Şuralarda X, şuraya da X, şuraya da X. Unutmayın, üç tane küme varsa kaç tane X oluyor? sekiz tane. Şuradan sekiz x eşittir yüz yirmi sekiz ise her bir X on altıdır arkadaşlar. Şimdi kümeyi okursak şu kümeyi F ve G bulunacak. Şurası. A bulunmayacak. Evet, tam da şurası arkadaşlar. O yüzden on altı tanesinde F ve G bulunur. A bulunmaz. Her üçü beraber bulunacak deseydi, F ve G ve A bulunacak deseydi şurayı alacaktık. O da on altı çıkacaktı. Evet arkadaşlar. Ee, soruların burada sonuna geldik. Sınavda başarılar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.